Aykut Usta! Yani. Durdurma, devam et. Ben sürekli aynı şey söylemem ya. Beni erken saatte kimse aramayacak. Bak bu saat oldu. Hala ben beton döküyorum. Sabahın köründe kimse aramayacak. Günaydın. Ee, bugün alçı gelecek. Mobil vinçle iki tır kadar alçı indireceğiz. Katları alacağız. Katların hafta sonu temizlenmesini istemiştik. Şöyle gösterelim. Katlarımız süpürüldü. Temizliklerimiz yapıldı. Artık alçıyı almaya hazırız. Bakalım mobil vincin gelmesini bekliyoruz. Şu an mobil vinç kurdu. Alçılarım bağlanıyor. Biraz sonra salon Fransız camlarından, şu kenarlardan almaya başlayacağız. Alçı tırımız, mobil vinç. Burada bir nüans. Mobil vincin kırımlı olmasını istedik. Çünkü pencerelerden içeriye doğru uzatması gerekecek. Kırımlı vinç olmazsa bom dediğimiz yer şurası. Bomunu içeriye uzatmakta zorlanıyor. O yüzden kırımlı olmasını bilhassa rica ettik. Ama sağ olsunlar transpalet unutmuşlar. Onu da şimdi getirdiler. Alamadık ilk alçıyı. Yere indirdik. Çok yakın kurmuş. Bu mesafede alamıyoruz. Şimdi vinç yer değiştirecek. Ya şu an o kadar sinirliyim ki anlatamam. Bütün işlerim sabahtan beri ters gitti. Sabah şantiye geldim. Alçı indireceğiz. İki tır alçı gelecek. Zaten alçı sevkiyatı yapacak arkadaşlara söyledim. Dedim ki mobil vinçle indirme yapacağız. Ee, iki tır arka arkaya gelmesin. Bir tır en az bir buçuk iki saat beklemek zorunda kalacak. İkisi arka arkaya geldi. Neyse, bu onların problemi. Ben söylemiştim. Bekleyecek artık dedim. Mobil vinççi transpaleti unutmuş. Transpalet bu e, katlara alçı koyduktan sonra çektiğimiz alet. Transpaleti unutmuş. Transpaleti çekmemiz asla mümkün değil. Gitti bu sefer mobil vinç. Da, ben daha doğrusu ben araç göndereyim dedim. Birisini yollayayım. O alsın gelsin dedim. Ee, öyle de olmaz çünkü kapı kilitli, içeride köpekler var. Benim gitmem lazım dedi. Mobil vinç süren çocuk geldi. Onları e, yanına bir tane usta verdim. Onunla beraber gittiler. Transpaleti alıp geldiler. Sonra mobil vinci kurduk. Bir tane denedik almayı. Halat uzun geldi. İndirdik aşağıya, tekrar kısalttık. Olmadı. Başka bir halat taktık. Yine denedi. Olmadı. Binaya çok yakındı. Yerini değiştirelim dedik. Yerini değiştirdik. Yine olmadı. En son teknik birisini çağırdılar. Geldi.
O yardımcı oldu. Kısaldı halatlar ama bu, saat, bu sürede saat bir buçuk oldu. Kamyonlar hala bekliyor dokuzdan beri. Hala bir palet bile alçı indiremedik. Bu, bu sefer ne? Hidrolin tra, e, transportu hidroliği bitmiş ve çekemiyoruz. Bu arada saat oldu iki. Yeni bir transpalet bulmaya çalışıyorum. Civardaki arkadaşlarımın şantiyelerini aradım vesaire. Hani nereden bulabilirim bilmem ne. Buldum. Onu şimdi gönderdim, usta getirecek. Ama bu sürede kamyoncuları çok beklettiğim için forklift çağırmak zorunda kaldım ki en azından tırdan sokağa indireyim. Ondan sonra biz mobil vinçle çekeriz bir şekilde diye düşünerek bir de forklift çağırmak zorunda kaldım. Yani bugün hem bütün işlerim ters gitti. Akşam akşam edeceğiz neredeyse. Bir de üstüne ekstra forklift parası ödeyeceğiz. Bu parayı ödememiz gerekirdi. Mobil vinci ayrı ödeyeceğiz. Forklift'i ayrı ödeyeceğiz. Ustalar bekledi, kamyoncu bekledi. Bir sürü sıkıntı. Şu an saat iki buçuk civarlarında ve biz hala daha bir tırın ancak yarısını kadar alabildik. İnanılmaz sinirim. İşte anlatmaya çalıştığım şey aslında bu tırın üzerinden direkt olarak mobil vinçle alabilecekken şu mobil vinç, ama biz mecburen forkliftle indirip yere yerden alıyoruz çünkü kamyoncuları çok beklettik. Tırı bitirdik. Benim öbür küçük şantiyede iki palet kadar alçım eksik kalmıştı. Bu tırı da şimdi alıp küçüğe götüreceğim. Orada indireceğiz. Bitti. Ama ben de bittim yani.